Galiba telefondan bakmamız gerekiyor. Bir dakika. Tamamdır, yayınımız geldi. Tamamdır, yayınımız geldi. Şunu sessiz alalım ilk önce. Evet. İlk önce katılmayı bekleyeceğiz bakalım. Gerekirse Skywars oynarız. O tarz oyunlar da oynarız. Zar da oynatacağız. Karpuz da oynatacağız. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. İlk önce bir yayına birilerinin gelmesi gerekiyor. O sırada biz bir bence lobi çekip bir Skywars oynayalım. Yayına gelenler hoş geldiniz. Reklam yapanlara bana Discord'dan SS gönderirse dinar gönderelim bari. Öyle bir etkinlik yapalım, yoksa yayına kimsenin pek geleceği yok gibi. Şöyle yapalım ama o adamı nasıl keseceğiz? Evet, şunları ilk önce bir vs atsın. Hatta biz de gidelim. Ne olacak? İsimlerinizi chatte yazarsanız reklam yaptım diye. Ya buradaki sandığı da aldı ipneler ya. Biz nasıl bu VS'leri kazanacağız arkadaşlar? Evet. Şu an galiba izleyenimiz maalesef ki yok.
Biri buna ok atıyor. Ama oltamız yok ki babacan. Oltamız yok bizim ya. Aba. Neyse bu oyunu böyle olsun ama site geçelim. Şöyle biraz ilk önce bir reklam yapalım. Biraz toplanmamız lazım. Çekiliş tarzı olur, Discord olur. Büyük bir çekiliş de yapabiliriz yani. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Eğer yayın güzel like alırsa, güzel beğeni alırsa. Ben yani iksirden biraz para kazanıyorum. Bir oyunda arkadaşlar ben madencilik yapıyorum genelde. Ama iksirde şu an gayet iyi bir para var ama bizim bir stack şeyimiz gitti, çok güzel. Ya da buraya gelmiş, tamamdır, sıkıntı yok. Envanterimizde varmış, ben onu görmedim. Discord adresimize gelmek isteyen olursa hemen paylaşabiliriz. Chest. Yakında bir nasıl diyeyim, PvP tarzı bir şey olacak. Klanımız olacak. Buralarımızda bir şey yok. Evet, biraz beklememiz lazım. Buralarda su var şu anlık. Çünkü tüm iksirleri sattık. Yani hatta bir dakika. İçinde eşya olmaması lazım bunların. İhaleyi bir kovalayalım. İhalede de mal düşebiliyor bazen. Bak Go Spawner. Ben buna bir 1 milyon vereyim. Şu 10K. Şu 100K, şu 1 milyon. Zaten 10 milyon koyamayacağımıza göre. Kaldırmışım arkadaş. İlk önce biraz toplanmamız lazım. Discord adresimizi size şöyle göstereyim. Daha tam kurulmadı. Daha ben tek başımayım. Bakalım olacak mı? Nasıl olacak? Destek çıkan olursa ortak yürüyebiliriz. Her türlü sıkıntı yok yani bizde. VS'ye deneyeceğiz arkadaşlar yakında.